Lizbon'daki ilk günümüzden herkese merhaba. Kaldığımız otelden videonun sonunda bahsedeceğim. Öncelikle otelimizin hemen arka sokağında bulunan Santa Justa asansörüne bakalım. Bu asansör 1900 yıllarda Lizbon'un merkezi olarak kabul edilen bölge Baixa Pompeline ve Bairro Alto'yu birbirine bağlamak için kurulan gotik tarzda bir asansördür. Meydanda biraz gezdikten sonra Portekiz sardalyalarının fantastik dünyasını ziyaret ettik. Renkli kutular arasında gezerken Lizbon'dan küçük ama lezzetli bir hatıra olarak geleneksel konserve sardalyalardan aldık. Portekiz'in meşhur vişne likörünü tatmak için yolumuzun üstünde bulunan Ginginha do Carmo'da mola verdik. Bu yapı ise Carmo Rahibe Manastırı. 1755 depreminden sonra yıkık haliyle bırakılmış etkileyici gotik bir yapı. Günümüzde de Carmo Arkeoloji Müzesi olarak ziyaretçilerini ağırlıyor. Tekrar meydana inip yerel lezzetler ve el yapımı ürünler sunan modern bir pazar olan Baixa Market'te sokak lezzetlerini tadıyoruz. Bu arada buranın hemen yanında dünyanın en büyük ikinci Zara mağazası bulunmakta. Rua Augusta Zafer Geçidi'nden geçerek sahildeki meydanda eğlenceli grup aktivitelerini izliyoruz.
Oradan Alfama bölgesine geçtik. Renkli çinilerle süslü duvarları ve sakin atmosferiyle Tajo Nehri ve eski şehir manzarasıyla ünlü bir seyir terası Miradouro Santa Luzia'da güneşi batırdık. Lizbon'da ikinci gün. Glory fünikülerindeyiz. Bu füniküler Baixa ile Bairro Alto semtlerini birbirine bağlayan tarihi fünikülerdir. 1885'te açılmış olup şehrin en ünlü yokuşlarından birinde nostaljik bir ulaşım deneyimi sunuyor. Biz bu videoyu hazırlarken hala içimiz ürperiyor. Biz bu deneyimi yaşadıktan yaklaşık 4 ay sonra şehrin en yoğun akşam saatlerinde fren sistemi arızalanan füniküler raydan çıktı ve kazada 23 kişi yaralanırken maalesef 16 kişi hayatını kaybetti. Denize doğru yokuş aşağı inmeye başlıyoruz. Şehrin kültürel ve sosyal yaşam merkezlerinden biri Luís de Camões Meydanı'nda bir mola veriyoruz.
Yolumuza devam ederken Lizbon'un en popüler gece hayatı noktalarından biri olan Pink Street karşımıza çıkıyor. Tatlış bir mekan olan Sol e Pesca'da sardalya ve mezelerimizin keyfini çıkartırken ilginç bir sokak şovuna da denk geliyoruz. Buradan otobüse atlayarak Belém semtine geldik. Bizi Portekiz'in denizcilik döneminin simgelerinden biri olan ve UNESCO Dünya Mirası listesindeki Jerónimos Manastırı karşılıyor. Sahilde keyifli bir yürüyüşten sonra Belém Kulesi'ne ulaştık. Bu kule, Tajo Nehri kıyısında yer alan 16. yüzyıldan kalma bir savunma kulesi.
Gotik mimari tarzının en güzel örneklerinden biri ve Portekiz'in denizcilik geçmişinin sembollerinden. Tabii onca gezmeden sonra enerjimizi yükseltmek için Portekiz'in en meşhur natacısı Pastel de Belem'e geldik ve tabii ki çerez gibi bir sürü natayı yedik. Oradan otobüsle günün son durağı olan LX Factory'ye geldik. Burası Lizbon'un Alcantara semtinde 19. yüzyıldan kalma eski bir fabrikanın dönüştürülmesiyle oluşturulmuş yaratıcı bir kültür ve sanat merkezi. 2008'de açılan bu alan şehrin en canlı ve yenilikçi bölgelerinden biri haline gelmiş. Eskiden dev bir fabrika olan binada bugün tasarım atölyeleri, sanat galerileri, bağımsız mağazalar, kitapçılar, restoranlar ve barlar bulunuyor. Her hafta düzenlenen pazarlar, konserler, sergiler ve etkinliklerle LX Factory hem yerel halkın hem de turistlerin sıkça ziyaret ettiği Lizbon'un yaratıcılık ve sokak kültürünü yansıtan bir cazibe merkezi. Günün sonunda kantinada yemek yedik. Burada hayatımda yediğim en güzel hamburgeri yedim. Pumpkin burger. İçinde marul, domates, karamelize soğan, yumurta ve mayonezin enfes uyumuyla harmanlanmış harika bir burger. Lizbon'da 3. gün. Bugün nehrin karşısına geçmeden önce gözümüzü Lizbon'un Chiado bölgesinde yer alan 16. yüzyılda inşa edilmiş Katolik Kilisesi Nossa Senhora Loreto'da açtık. Tüm bu tören ve nasihatler karnımızı acıktırdı. Bugün uzun yürüyeceğimiz için Luís de Camões meydanındaki sokak lezzetlerini tadıyoruz. Ardından hemen oradan bir tramvaya atlayarak Lizbon'un Alfama bölgesine geçiyoruz.
Günümüzde antika, el işi ürünleri ve vintage eşyaların bulunduğu pazarlar ile kültürel etkinliklere ev sahipliği yapan Mercado de Santa Clara'ya geliyoruz. Santa Erika Kilisesi 17. yüzyıldan kalma barok tarzda bir yapı. Günümüzde ülkenin önemli devlet adamları, sanatçıları ile denizcilerinin mezarlarına ev sahipliği yapıyor. Beyaz kubbesiyle de şehrin silüetine dikkat çekiyor. Lizbon'un havası karnımızı çok acıktırıyor. Kendimizi bu sefer Lizbon'un Cais do Sodré bölgesinde 19. yüzyıldan kalma Mercado Ribeira binasında yer alan modern bir gastronomi merkezi Time Out Market'e atıyoruz. 2014'te açılan bu mekanda şehrin en iyi şefleri ve restoranlarının seçkin lezzetleri bir araya getirilmiş. Ziyaretçiler burada geleneksel Portekiz yemeklerinden tutun da dünya mutfaklarına kadar çok geniş bir yelpazede tatlar deneyimleyebiliyor. Marketin hemen yanındaki limandan deniz otobüsüne binip nehrin karşısına Almada'ya geçiyoruz. Ve Kral İsa anıtına çıkıyoruz. Cristo Rei. Bu heykel 1959'da açılan ve Rio de Janeiro'daki Cristo Redentor'dan esinlenerek yapılmış. Yaklaşık 110 metre yüksekliğindeki anıt, Lizbon ve 25 Nisan Köprüsü'nün etkileyici manzarasını ayaklar altına seriyor.
Günümüzü ve videoyu Tajo Nehri kıyısında yeşilliklere uzanırken 25 Nisan Köprüsü manzarası eşliğinde güneşini batırarak bitiriyoruz. Buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Video hoşunuza gittiyse ayrılmadan önce like butonuna basarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Gelelim otelimize. Lizbon'un kalbinde yer alan Sapateiros 44, konumu sayesinde şehri keşfetmek isteyenler için harika bir seçenek. Birçok turistik noktaya sadece birkaç dakika yürüme mesafesinde bulunan bu otel, modern ve sade tarzda döşenmiş odalar sunuyor. Temizlik ve konfor açısından da gayet tatmin edici. Resepsiyonu ve kahvaltısı bulunmuyor. Binaya ve odalara şifreyle giriş yapıyorsunuz. Şehirde zaman geçirmek isteyen gezginler için pratik ve merkezi bir konaklama alternatifi diyebiliriz.